Hani geçen gün sana bir elbise almıştık.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği.
Evet be.
Ya yok artık ya.
Mükemmel.
Çüş, nasıl bildiniz abi?
Bizde böyle. Aşk. Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım ya. Çok yoruldum.
Bak sana ne yaptım. En sevdiğin yemek. Taze fasulye.
Sen bir tanesin ya. Bir tanesin, bir tanesin.
Hadi sen içeri geç. Ben getiririm birazdan.
Ya ben işte yetişemezsem arkanızdan gelirim. Özge ile konuşurum ben. Ay hiç karar vermedim ne giyeceğimi. Sen...
Aşkım ne yapıyorsun ya? Sen yeteri kadar tatlısın bir tanem. Hiç gerek yok böyle şeylere. Hele bak ya. Aşkım ne yapıyorsun? Helal sana be.
İyi geceler sevgilim, ne kadar olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalan.
Aşkım bak ne buldum.
Aşkım. Ne o?
Benim bebeklik patiklerim. Çok tatlı değil mi?
Bayağı tatlılar.
Biz de mi yapsak?
Formülü çok açık, bir sen bir ben bir de bebek.
Hadi.
Günaydın sevgilim, ne güzel bir gün değil mi?